Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tahinli çörek tarifiyle geldim. Bu tarifi izledikten sonra artık siz de evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Kesinlikle dışarıdan almanıza gerek yok. İsterseniz tarifimize hemen geçelim. İlk önce bir çay bardağı, daha sonra da bir su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ölçünün daha garantili olması için arkadaşlar bu şekilde ayarladım. Bir tatlı kaşığı şeker ekledim. Tepeleme bir tatlı kaşığı da maya ekledim. Mayanın aktifleşmesi için hemen şöyle karıştırdıktan sonra bir çay bardağının başı bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağı da ekledikten sonra hemen unu ekliyorum. Toplamda tarifim için dört su bardağı un kullandım arkadaşlar. Bu unun markasına göre ufak tefek değişiklik gösterebilir. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Unun üzerine de bir buçuk çay kaşığı tuz ekledim. Tuzu da ekledikten sonra spatulamla şu şekilde toparlıyorum. Toparladıktan sonra da spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Hamurumun üzerini kapatıyorum. kırk dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalanırken tahini hazırlıyorum. Burada bir su bardağı tahin var. Tahinin üzerine bir buçuk yemek kaşığı şeker ekledim. Biz çok şekerli sevmiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden siz şeker miktarını biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Şekeri de ekledikten sonra şu şekilde karıştırıyorum. Tahini kenara alıyorum. Hamurum mayalandı. Hamurun üzerine açıp maya kokusunun çıkması için şöyle bir toparladıktan sonra hemen bezeleri hazırlıyorum. Hazırladığım hamurdan toplamda dört adet beze yaptım. Bezeleri hazırladıktan sonra hiç beklemeden hemen bir tanesini açmaya başlıyorum. Altına ve üstüne un ekleyip oklavamla açıyorum. Tabii ki bu aşamada merdane kullanabilirsiniz. Merdane ile açmak isteyen kolay bir şekilde açabilir. Birazcık un ekleyerek çok fazla ince olmayacak şekilde açıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Hemen açtığım hamurun içerisine bir kaşıkla tahinden ekleyip yeteri kadar ekledikten sonra yine kaşık yardımı ile sürüyorum. Her yerine sürelim arkadaşlar. Tahini sürdükten sonra şöyle e, aynen videoda gördüğünüz gibi sarıyorum. Sararken çok fazla sıkmamaya özen gösterelim.
Bu şekilde sardıktan sonra hamuru elimle uzatıyorum arkadaşlar. Aynen videoda gördüğünüz gibi elimle hem bir taraftan sıkıyorum, bir taraftan da hamuru inceltip uzatıyorum. Birazcık da ters yöne doğru kıvırıyorum. İçinin daha güzel tel tel olması için. Sararken yine bir taraftan uzatıyorum arkadaşlar. Kendi ekseni etrafında sarıyorum. Kalın gelen yerleri hem sarıyorum hem inceltiyorum. Bu şekilde yapmamın sebebi fırına girdiğinde çok kabarıyor arkadaşlar. Bu yüzden inceltmeye özen gösterelim. İncelterek yavaş yavaş saralım. Bu şekilde sardıktan sonra yine elimle üzerinden bastırıyorum. Biraz daha incelmesi için. Fırına girdiğinde çok kabarıyor çünkü. Elimle bu şekilde üzerinden bastırdıktan sonra tepsinin içerisine yağlı kağıt serdim. Tepsinin içerisine alıyorum. Aynı şekilde diğerlerini de aynen böyle hazırlıyorum. Bezeyi açtığımı göstermedim. Videoyu fazla uzatmak istemedim arkadaşlar. iki üç yemek kaşığı kadar eklediğim tahini güzelce her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra aynen videoda gördüğünüz gibi sarıyorum. Sardıktan sonra da e, elimle incelterek kendi ekseni etrafında tekrar bir daha sarıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayıp tepsime koyuyorum. Buraya kadar izleyip videomu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden ilk önce siz haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Bu tahinli çörek Ramazan'da kurtarıcınız olacak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Önceden yapıp dondurucuya da koyabilirsiniz. Bunu denedikten sonra eminim dışarıdan almayacaksınız. Dışarıdan aldıklarınızdan daha güzel oluyor. Aynen diğerine yaptığım gibi elimle hamuru ilk önce sıkıyorum. Daha sonra da uzatıyorum, inceltiyorum yani. Elimle sıkmamın sebebi de tahinin her yerine daha iyi işlemesi için. Elimle bu şekilde hamuru sıktığımda tahin hamurun içerisine daha iyi işliyor ve tahinli çöreğimiz tel tel oluyor. Mutlaka siz de bu şekilde ilk önce hamuru elinizle sıkıp daha sonra da inceltin. İncelttikten sonra da aynen gördüğünüz gibi kendi ekseni etrafında sarıyorum. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini kapatıp tepsi mayası yapalım mutlaka. Diğerlerini hazırladığımı göstermedim arkadaşlar.
Hepsini hazırlayıp tepsime koyduktan sonra üzerini poşetle kapatıp biraz mayalandırıyorum. Mayalandıktan sonra üzerini açıyorum tekrar. Bir adet yumurta sarısı sürüyorum. Daha sonra da bolca susam ekliyorum. Susam arzuya bağlı ama bence çok yakışıyor. Eklemenizi tavsiye ederim. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırınımda güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Fansız ayara, alt üst ayarını açtım fırınımı. Çöreğim pişti ve fırından çıkardım. Şöyle ilk sıcaklığı çıktı. Hemen sizlere göstermek istiyorum. İçi nasıl tel tel olmuş bir bakalım. Dışarıdan aldıklarınızdan daha güzel oluyor arkadaşlar. Israrla denemenizi tavsiye ederim. Mutlaka sizler de deneyin. Gerçekten çok güzel oldu. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Ben burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.